Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı, videolarımıza beğen ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Bu ara gerçekten kanalım sıkıntı yaşıyor. Abone sayımız da çok güzel olmasına rağmen biraz geriden gidiyoruz arkadaşlar. Bu sıkıntı yaratıyor ve daha çok önerilenlere ve bildirim gelmemesine sebep oluyor. Lütfen arkadaşlar şöyle bir dakikanızı ayırıp gelen videoları açıp bir beğeni veya yorum yaparsanız biraz daha etkileşimimiz güçlü olur. Hepinize sonsuz teşekkür ederim. Bugün günlerden cuma. Cumamız mübarek olsun. Hayırlı nurlu cumalar dilerim. Rabbim evinizden huzuru, sofranızdan bereketi, yüzünüzden o tatlı gülümsemeyi, gülümsemenize sebep olan sevdiklerinizi başucunuzdan hiç eksik etmesin inşallah. Çok güzel bir modelle geldik. Tasarımı bana ait ama iddia ediyorum bayılacaksınız arkadaşlar. Gerçekten harika oldu. Öncelikle modelimizi gösterelim ve küçücük bir parça üzerinde anlatımını yapacağım. Hiç ütüsü falan yok arkadaşlar. Şöyle modelini çıkardım, dediğim gibi tasarım bana ait. Modelini çıkardım geldim. Hiç ütü falan yok. Yapı yapmaz geldim. Ben bu kadar bir model çıkardım ama sizlerle şöyle 3 parça üzerinden anlatacağım. 2 parça da olur. Sıralı bir model. Ütüsünde olunca gerçekten çok güzel olacağına inanıyorum. Ütüde olunca. Bu da hem namaz örtüsü hem mevlit örtüsü, şifon yazmaların kenarına çok güzel olur. Veya gerçekten masa örtü kenarları, runner kenarları harika olur arkadaşlar. Mesela sunumluk peçete falan yapıyorsanız onun kenarına da çok güzel olur. Dediğim gibi tasarım bana ait. Ben çok bayıldım, beğendim. Sipariş rekoru kırar. Gören olursa yaptırırlar mutlaka. Sipariş yapan arkadaşların önceliği olabilir bu model. Hem yapımı kolay hem de oldukça zarif. Ya abartmıyorum arkadaşlar, değil mi? Güzel oldu. İtiraf edin şimdi. Şimdi haydi bakalım başlayalım. Sarı renk beyaz rengin üzerinde çok hoş oluyor, asil duruyor diye sarı renk kullandım. Sizler istediğiniz rengi kullanabilirsiniz ve ipinizin üzerine şöyle kum boncuklarınızı aktaracaksınız arkadaşlar. Şimdi ilk sıramızla başlıyoruz. İpimi tığıma tutturdum. Şuradan başlayıp göstereyim. Hemen başına iki kez aldım. Tığ battıya girdim. 2, 2, 2 çektim.
Şimdi burada ilk başlama alanını gösteriyorum. Başına 2 aldım. Hemen şöyle yandaki tığ battıya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. İlk başlarken bu şekilde başlayalım. Şimdi bir zincir çektim. İlmeğimi genişlettim. Bu araya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çekip genişlettim. 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, genişlet. 3. İpin ucunu alalım. Dibinde zincir çekip genişlettim. 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmek topladım. Şimdi ipin ucunu alıp hemen içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapattım. 1, 2 zincir çektim sanırım. Evet, 2 zincir. Başına 2 kez aldım. Bakın bu şekildeyiz. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bir zincir çektim, ilmeğimi genişlettim. Bu çıktığım araya girdim. İpin ucunu alıp dibinde zincir çektim, genişlettim. 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, genişlet. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ve 10. 10 tane ilmeğim oldu. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapattım. 2 zincir çektim. Başına 2 kez aldım. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2, sonra 2 çektim. Bakın. Şimdi bir zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Bu araya girdim. Önce 1, pardon, genişlettim, yuvaya girdim, ilmek aldım. Dibinde zincir çekip uzattım. 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. İpin ucunu alıp kapatıp 1, 2 zincir çektim. Başına 2 kez aldım. 1, 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Bir zincir çekip ilmeğimi genişlettim. Yuvaya girdim, ilmek aldım, dibinde zincir çektim. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, ilmek al.
Dibinde zincir çek, uzat 10. İpin ucunu al, hepsinin içinden geç. 2 adet zincir çekelim. Başına bir aldım. 1 2 tığ batısı atlayıp 3'e girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, sonra 2 aldım. Zincir çektim, bir tane ilmeğimi uzattım. Yuvaya gir, ipin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat 2. İpin ucunu al, dibinde zincir çek, uzat 3. 4 5 yuvaya gir, ilmek al, dibinde zincir çek, uzat 6 7 8 9 ve 10. İpin ucunu alıp hepsinin içinden geçtim. 1 2 zincir çektim. İşlem aynı. Alt kısmımız bu şekilde ilerleyecek. Evet arkadaşlar, ilk sıramız bu şekilde. Alt yapımız. Şimdi ikinci sıramıza geçiyoruz. Şuradan ipimi tutturuyorum. 14 adet zincir çekiyorum. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Bu boşluğa girip araya kapattım. Tekrar 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Bu boşluğa girip kapatıyorum. Bakın. Bu sıramız hep böyle 14 zincir kapatacağız. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Devamındaki boşluğa girdim, kapattım. Bu sıramız sadece 14 zincir çekip burada, 14 zincir çekip burada. Kapatarak bitirelim. Evet arkadaşlar, şimdi diğer sıramıza bakın. Bu sıramızı yaptık. İkinci sıramızı yaptık. Üçüncü sıramız için şuradan 14 zincirin ortasında ipimi sabitledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 zincir çektim. Devamındakinin ortasına girip kapattım. Şimdi bir tane böyle boş yapıyoruz. Şimdi 14'ün yarısı 7. 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çekiyorum. Burada boncuk alacağım. 4 tane boncuk atıyorum arkadaşlar. 7 zincirimin üzerine. İpin ucunu alıp kapattım. Tekrar 7 zincir. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Devamındaki 14 zincirin ortasında kapatıyorum. Bakın bir boş bir boncuklu olacak. Şimdi 14 zincir. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14 zincir. Devamındaki yuvaya girdim ve kapattım. Şimdi 7 zincir. 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Hemen yine 4 tane boncuğumu atıyorum. 4 boncuğumu aldım. Şöyle ilmeğin ucunu kapattım. Tekrar 7 zincir.
7 zincir. Devamındaki noktaya girdim. Ortada kapattım. Şimdi 14 zincir. 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Devamındaki noktaya girip kapattım. Şimdi 7 zincir. 7 zincir çektim. 4 boncuk atıyorum. Attım. İpin ucunu alıp buradan şöyle geçirdim. Kapattım. Tekrar 7 adet zincir. Devamındaki 14 zincirin ortasına kapattık. Şimdi boş. Yani 14 zincir. Pardon. 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 ve 14. Devamındakine girip kapatıyorum. Sonra 7 zincir, 4 boncuk, 7 zincir. Yani bu şekilde gideceğiz. Bir boş, bir boncuklu, bir boş, bir boncuklu şeklinde. Evet arkadaşlar, son sıramızdayız. İlk 14 zincirin ortasına girip ipimi sabitledim. Ve 7 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7. Başına bir aldım. Burada 4 boncuk var. Ortasını iki bir tarafa, iki bir tarafa yaparak yuva edindim. Önce bir çektim. Sonra 2, sonra 2. 1, 2, 3 zincir çektim. Başına bir alıp bu boşluğa girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. Tekrar 3 zincir çektim. Buraya girip kapattım. Başına bir aldım. Tekrar bu boncuklu yuvaya girdim. Önce 1, sonra çok pardon. Sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Başına bir alıp bu aradan giriyorum. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2 oldu. 3 zincir çekip yuvanın içine girip kapattım. Bu şekilde. Başına bir aldım. Yine boncuğun ortasına girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Bu trabzanın arasından girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Buraya girip başını almadan kapattım. Sık iğnesi ile bakın. Şimdi başına bir alıp tekrar yuvaya girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2. 3 zincir çektim. Başına bir aldım, yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2. 3 zincir, yuvaya gir, kapat. Tomurcuklarını bu şekilde yaptık. Başına bir alıp yuvaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 5 tane olana kadar yapıyorum. 2, 4, son. 3 zincir, başına bir alıp bu trabzan arasına girdim. Önce 1 çektim, sonra 2, sonra 2.
3 zincir çektim. Buraya girip kapattım. Şimdi 7 zincir. Bakın devamındaki boş noktaya girip ortasında 7 adet zincirimi sabitliyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi tekrar 7 zincir. Başına bir alıyorum. 4 boncuğun ortasına 2 bu tarafa 2 bu tarafa ayırıp tam ortasından yuva ediniyorum bakın. Önce bir çektim, sonra 2, sonra 2. 3 zincir çektim. Başına bir aldım. Buraya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Buraya girdim ve kapattım. Başına bir alıp yine buraya ortaya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 3 zincir çektim. Başına bir alıp buraya girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 aldım. 2. Üçüncü trabzan olarak 3 zincir çektim. Bu araya girip kapattım. Bu şekilde devam ediyoruz arkadaşlar. Burada ne yapmış isem burada aynısını yapıyorum. 5 tane olana kadar. 2, 3, 5. Sonra 7 zincir çekip bu ortada kapatıyoruz. Tekrar 7 zincir çekip bu boncuğun ortasına gelip işlemi aynı devam ettirip gidiyoruz. Sonuç mu? Sonuç bu arkadaşlar. İnşallah anlatabildiğim anlaşılır bir anlatım olmuştur. Lütfen videolarımı beğenmeyi, vaktiniz ve müsait anınız varsa o an bir de yorum bırakmayı unutmayın. Sevgiyle, hoşça ve dostça kalın. Bir başka videoda görüşmek üzere.